Herkese merhaba. Karmaşık bir konuyu alıp herkesin anlayabileceği şekilde parçalarına ayırdığımız yeni bir analize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz piyasalarda sıkça karşımıza çıkan ama belki de tam olarak ne anlama geldiğini bilmediğimiz çok güçlü bir konsept: Breaker bloklar. Eminim aramızda bunu yaşamayan yoktur. Hani o meşhur an, tam stop loss emriniz çalışır, siz pozisyondan mecburen çıkarsınız ve saniyeler içinde fiyat roketler hem de tam sizin tahmin ettiğiniz yöne doğru. İşte bu inanılmaz sinir bozucu durumun arkasında yatan piyasa mekaniklerini, o gizli oyunu deşifre edeceğiz ve daha da önemlisi bu bilgiyi nasıl kendi lehimize çevirebileceğimizi göreceğiz. Peki, yol haritamız ne olacak? Adım adım ilerleyeceğiz. Önce işin psikolojisiyle, yani piyasa psikolojisi ve likidite kavramıyla başlayacağız. Sonra bu likiditenin nasıl bir tuzağa dönüştüğünü inceleyeceğiz. Ardından bu tuzağın grafikte bıraktığı o özel parmak izini, yani breaker block'u tanımlayacağız. Ve tabii ki en sonunda da bunu alıp kendi stratejilerimizde nasıl kullanabiliriz ona bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız piyasa psikolojisi ve likidite. Şimdi gözünüzde canlandırın. Fiyat yükseliyor ve herkesin grafiğinde işaretlediği, işte burası kritik dediği o çok bariz direnç seviyesine doğru geliyor. Bütün gözler o seviyede. İşte tam bu kritik seviyede piyasa adeta ikiye ayrılıyor. Bir tarafta A grubu var, yani satıcılar. Diyorlar ki, bu direnç çok güçlü, fiyat buradan kesin döner, ben burada satış yaparım. Diğer taraftaysa B grubu var, alıcılar. Onların tezi ise şu: hayır, bu direnç bu sefer kırılacak ve fiyat uçup gidecek, kırılım gelir gelmez alım yaparım. Gördüğünüz gibi tam bir fikir savaşı başlıyor. Peki asıl can alıcı soru şu: para nerede? İşte işin kilit noktası burası. Düşünelim, satıcılar stop emirlerini nereye koyar? Direncin hemen üstüne. Peki kırılım bekleyen alıcılar giriş emirlerini nereye yazar? Onlar da direncin hemen üstüne. Yani ne oluyor? Aynı fiyat seviyesinin etrafında hem satışların stop emirleri hem de alımların giriş emirleri birikiyor. Bu adeta bir para havuzu demek. Biz buna teknik dilde likidite diyoruz. Ve unutmayın, büyük oyuncular, yani piyasa yapıcılar için bu likidite avlanacak en değerli şeydir. Peki, piyasanın devleri bu para havuzunu fark ettiğinde ne yapıyor dersiniz? İşte o zaman sahneye o meşhur likidite tuzağı çıkıyor. Yani her iki tarafında nasıl oyundan düşürüldüğünü göreceğimiz o an. Piyasa yapıcının oyun planı genelde dört basit adımdan oluşur. Birincisi kırılım. Fiyat direncin bir tık üstüne çıkar. Ne oldu? Satıcıların bütün stop emirleri patladı. Onların parası alındı. İkincisi yem. Bu küçük yükselişi gören alıcılar, tamamdır kırılım geldi diye atlar ve pozisyon açar. Stoplarını da eski direncin altına koyarlar.
Üçüncüsü tersine dönüş. Fiyat birdenbire ama çok keskin bir şekilde tam tersi yöne döner ve çakılmaya başlar. Ve dördüncüsü ikinci darbe. Bu sert düşüşle beraber az önce oyuna giren alıcıların stop emirleri de patlar. Onların parası da alınır. Gördünüz mü? Birkaç akıllı hamleyle hem satıcılar hem de alıcılar oyundan düşürüldü. İşte bu yüzden piyasalarda şöyle bir söz vardır. Küçük yatırımcının stop loss'u, büyük oyuncunun yakıtıdır. Yani bu grafikte gördüğünüz sert ani hareketler aslında rastgele bir piyasa gürültüsü değil. Tam tersine piyasayı hareket ettiren enerjinin, yani yakıtın ta kendisi. Bu mekanizma büyük hareketlerin başlaması için gerekli olan şey. Ve şunu da unutmayalım, bu anlattığımız tuzak sadece yükselen piyasalardaki dirençlerde olmaz. Aynı senaryo düşen bir piyasada bir destek seviyesinde de birebir yaşanır. Mantık tamamen aynıdır, sadece yönler değişir. Bu, piyasanın evrensel bir gerçeğidir. Tamam, tuzağı anladık. Peki bu tuzak kurulduktan sonra geride ne bırakıyor? İşte şimdi o olay yerine gidip tuzağın bıraktığı o çok özel parmak izini, yani breaker block'u tanımlamanın zamanı geldi. Peki nedir bu breaker block? En basit tanımıyla şudur. Piyasadaki o büyük kırılıma ve likidite alımına neden olan sert hareket var ya, işte o hareket başlamadan hemen önceki son karşıt yönlü mum. Yani o büyük tuzağın kurulmasındaki son hazırlık adımıdır. Manipülasyonun başladığı asıl noktadır.
Ama dikkat, her karşıt muma breaker block diyemeyiz. Geçerli sayılması için iki tane altın kuralımız var. Bir checklist gibi düşünün. Kural 1. Önce likidite alımı olacak. Yani fiyat ya bir önceki tepenin üstüne çıkacak ya da bir önceki dibin altına inecek. Stopları patlatacak. Kural 2. Hemen ardından piyasa yapısı kırılacak. Yani fiyat tam tersi yönde o kadar güçlü hareket edecek ki bir önceki önemli dip veya tepeyi ezip geçecek. Bu iki şart tam da bu sırayla gerçekleştiyse, evet, o zaman geçerli bir breaker bloğumuz var demektir.
Mesela yükselen bir trendteyiz diyelim. Ayı yönlü yani bearish bir breaker block arıyoruz. Bu blok, o büyük çöküş başlamadan ve bir önceki dip kırılmadan hemen önceki son yukarı yönlü yani yeşil mumdur. Hani o son bir umut verir ya, galiba yükseliş devam ediyor dedirtir. İşte o aldatıcı mum bizim aradığımız breaker block'tur. Pekala, teoriyi anladık, grafikte bu yapıyı nasıl tespit edeceğimizi öğrendik. Şimdi en önemli kısma geldik. Peki biz bunu ne yapacağız? Bu bilgiyi nasıl bir stratejiye dönüştürebiliriz? Yani teoriyi pratiğe dökme zamanı.
Diyelim ki ayı yönlü bir breaker block bulduk. Stratejimiz şu şekilde işliyor. 1. Yapıyı tespit et. Yani tepenin üzerindeki likidite alımını ve ardından gelen sert düşüşle dibin kırıldığını gör. 2. Bölgeyi işaretle. O sert düşüşten önceki son yeşil mumun gövdesini bir kutu içine al. 3. En zor kısmı, sabret. Fiyatın o kutuya geri dönmesini bekle. Ve 4. Giriş ara. Fiyat o kutuya geri geldiğinde artık orası bizim için yüksek olasılıklı bir satış bölgesi haline gelir. Çünkü büyük oyuncular pozisyonlarını o bölgede açmışlardır ve fiyat oraya tekrar gelirse büyük ihtimalle pozisyonlarını savunmak için tekrar devreye gireceklerdir. Elbette anlattığımız her şeyin tam tersi de geçerli. Yani bullish breaker block için bu sefer de düşen bir piyasada bir dibin altındaki likidite temizlenir, ardından fiyat roketler ve bir önceki tepeyi kırar. İşte o roketlemeden önceki son aşağı yönlü, yani kırmızı mum da bizim boğa yönlü breaker blokumuz olur. O bölgeye geri dönüşlerde de doğal olarak alım fırsatları ararız.
Bakın, bu tablo aslında her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Bir nevi kopya kağıdı gibi düşünebilirsiniz. Ayı yönlü ve boğa yönlü senaryolar. Gördüğünüz gibi bağlam, likidite alımı, yapı kırılımı, bloğun kendisi ve kullanım amacı her şey birbiriyle tamamen simetrik. Mantık bir kere oturduğunda her iki yönde de uygulamak çok kolaylaşıyor.
Peki ama bu neden bu kadar önemli? Zaten en tepedeki veya en dipteki order block dediğimiz yapı yok mu? Var. Ama işin püf noktası şu, fiyat her zaman oraya kadar geri gelmez. İşte Breaker Block'un güzelliği burada ortaya çıkıyor. Size daha aşağıda, daha erken bir potansiyel tepki bölgesi sunuyor. Yani sadece en zirvelere veya en diplere bakanların kolayca kaçırabileceği piyasanın gizli bir fırsat alanını önünüze seriyor.
Artık fiyat hareketlerinin arkasındaki bu hikayeyi, bu oyunu biliyorsunuz. Size sorum şu, bundan sonra grafiklere baktığınızda yine aynı şeyleri mi göreceksiniz? Yoksa o sert dönüşleri gördüğünüzde bir dakika, burada kimin parası alındı ve bu hareket arkasında nasıl bir parmak izi bıraktı diye mi soracaksınız? Umarım bu bakış açısı grafik analizlerinizi bambaşka bir seviyeye taşır. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.